Tara kasacağız yani bu videoda. on sekiz kademe Tara ve on level. Ama on, on kademeden sonra bile otuz kırk kademedeki kişiler geliyor. Neden bunu biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. He, ben seni görüyorum. O özel gücün senin çok kötü. Adam beni öldürür. Ultisi çok pis. Oh. Bu kadar basit. Bir dakika. Bu alıştırmayı da biraz da devamı yirmi yirmi beş dakika sonra gelecek. yirmi yirmi beş dakika beş on like gelirse ve bir abone, sıfır veya bir abone gelirse Tara'yı kırk elli kademeye kadar kasacağım. Ama acayip zor olduğu için abone istiyorum. Bilmiyorum. Görev yapmam lazım. Görüşmek üzere, bay.